Bazen insanlar hiddetli sever, ölesiye sever. Yaşadıkları kötü olaylar sevgisinden bir şey götürmez demişti Bergen. Bergen sadece otuz yıl yaşadı. Hayatını Halis'e duyduğu ölümüne aşka adadı. Tek isteği şarkı söylemekti. Bunun için okulu bıraktı, sahneye çıkmaya karar verdi. Birçok yerde sahne alan Bergen, iş için gittiği Adana'da hem büyük aşkıyla hem de aslında katili Halis'le tanıştı. Bir süre görüşmedi. Ancak aracı yandığı gün Halis'in ona olan desteği sebebiyle aşık oldu. Sonra aslında planlı olduğunu, aracını yakan kişinin Halis olduğunu öğrendi. Ancak büyük aşkı bunun da üstesinden geldi ve evlendiler. Bergen defalarca dayak yedi. Sonra da Halis'in aslında evli olduğunu, yaşadığı her şeyin bir yalan olduğunu öğrendi. Nikah memuru da, şahitler de her şey yalandı. Ne Halis'le olabiliyordu ne Halis'siz. Bergen çok seviyordu. Ancak Halis'in sevgisi artık çok başka bir boyuttaydı. Sahneye çıkmasını istemiyordu. Eşinden boşanıp Bergen'le evlenmişti. Bergen evinin kadını oldu. Defalarca şiddet gördü. Her defasında sahneye kaçtı ve her defasında sevgisine yenik düşüp Halis'i affetti. Kavgalar, dayaklar son bulmayınca bıraktı Halis'i. İzmir'e kaçtı. Sahneye yeniden çıktı. O kaçtı, Halis kovaladı. İzmir'de çalışırken kocasının azmettirmesiyle yüzüne kezzap atıldı. Bu saldırıda tek gözünü kaybeden ve vücudunun büyük bir kısmı yanan Bergen sahneden yine de vazgeçmedi. Yaşadığı bu olay bile Halis'e olan aşkını bitiremedi. Bergen Halis'i ziyarete gidiyor, para götürüyordu. Şöhreti artık Türkiye sınırlarını aşmıştı. Aklıysa hala Halis'teydi. Tekrar barıştı ve aynı film yeniden çekildi. Kimse değişmiyordu. Adam kıskanç, kadın inatçıydı. Boşandılar. Bir gün annesiyle bir başka şehre giderken arkadaki araba direksiyon kırıp önlerine geçti. Halis'ti. Tartışmaya başladılar. Tek bir el silah sesi duyuldu. Bergen acılarını da alıp bu dünyadan göçtü. Yaşadığı onca kötü olaya rağmen sevgisinden bir şey kaybetmemişti. Ancak bu sevgi onu hayattan kopardı. Yeşilçam'ın bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında yıldızı parlayan güzel oyuncusu Feri Cansel de yine bir kadın cinayetine kurban giden isimlerden biri. Feri Cansel ilk evliliğini Britanya vatandaşı biriyle yapmış ve Zümrüt ismini verdiği kızı dünyaya gelmişti. Evliliğini bir süre sonra bitirdi. Türkiye'de kalabilmek için bir apartman görevlisiyle anlaşmalı evlilik yapmıştı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda günün koşullarına uygun olan piyasa filmlerinde rol alan Cansel, erkeksi tavırları, küfrün eksik olmadığı konuşma tarzıyla gündeme geliyordu. Sadri Alışık'la çektiği sinema filmleriyle şöhretini arttıran Cansel, mesleğinden asla utanmamıştı.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında konser için gittiği İzmir'de tanıştığı ticaretle uğraşan Melih Ük'e aşık oldu. Her seferinde olduğu gibi bu kez gerçek aşkı bulduğuna inanıyordu. Gazinolarda şarkı söyleyerek hayatını kazanan Cansel, Bursa Köşk Gazinosu'nda program yapmak için anlaşmıştı. Evinde hazırlıklarını tamamlamış, kızı ve arkadaşlarıyla sohbet ediyordu. Geç saatlerde Melih Ük geldi. Feri Cansel'i silahla vurarak öldürdü. Melih Ük on beş yıl on ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Ancak yedi yıl cezaevinde kaldı. Aftan yararlandı, cezaevinden çıktı. Ve katilinin hala bulunamadığı bir kadın cinayeti daha. Bir zamanların ünlü müzik grubu Mezdeke'nin üç üyesinden biri olan Aynur Kambur. yirmi altı Mart iki bin on altıda İstanbul Fulya'daki evinde çöp atmak için daire kapısını açtığında tabancayla öldürüldü. Sır perdesi aralanamayan cinayette katilin eşkaline ulaşıldı. Polisin tespitlerine göre şüphelinin apartmandan giriş ve çıkışı dört dakika sürüyor. Görüntüler Kambur'un yakınlarına gösterildi. Ancak şüpheliyi kimse tanımıyordu. Ekibin elde ettiği bilgilere göre Kambur olaydan kısa süre önce yakın arkadaşı Asena'nın çalışanına kahve falı baktırdı. Hizmetli kadının bir sıkıntınız var sözleri üzerine Aynur, evet sıkıntım var, mafya beni öldürecek dedi. Ancak hala katil yakalanamadı. Aynur Kambur'un ablası cinayetin açığa kavuşmasını istediğini şu sözlerle dile getirdi. Kardeşim melek gibi insandı. Katil iki yıldır elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Silahı birinden almıştır. O katilin sırrını paylaştığı biri, birileri vardır. Onlara yalvarıyorum. Vicdanlarının sesini dinlesinler, ihbar etsinler. Bir romanda ya da filmde karşımıza çıksaydı kurgu işte ya da hayal gücünün ürünü deyip geçerdik. Oysa onların öyküleri gerçeğin ta kendisi. Ünlülerin başına gelmezmiş gibi görülen pek çok şey onların da başına geldi. Kadınların daha özgür bir dünyada yaşaması için artık bilinçlenelim, bilinçlendirelim.